Bir sevgi masalı. İşte söylüyorum. Seni çok seviyorum. Üstelik sadece tatlı ve sevimli olduğunda değil. Sadece banyodan yeni çıktığında veya en güzel kıyafetlerini giydiğinde de değil. Seni hep çok seviyorum. Gece, gündüz. yedi gün, yirmi dört saat, yılın üç yüz altmış beş günü. Hatta sabahları, nasıl desem, bir parça sivri olduğunda bile. Seni utangaç olduğun zaman da çok seviyorum. Huysuz olduğun zaman da. Seni yerinde duramadığın zaman da çok seviyorum. Yerinden kalkamadığın zaman da. Ne yaparsan yap, hiç fark etmez. İster hapşır, ister salyalarını akıt, istersen geğir. Ya da püf, amanın. Kabul ediyorum. Bazı şeylere katlanmak biraz zor ama sorun değil. Gerçekten. Çünkü ben sana yine de bayılıyorum. Hem de her yönden. Öyle şaşırmış gibi bakma. Doğruyu söylüyorum. Söylemeye çalıştığım şey şu. Seni çok seviyorum tatlım. Seni her halinle çok seviyorum. Ve her zaman seveceğim.